Selamünaleyküm arkadaşlar. İneklerimizi almaya gidiyoruz Başgöze'den. Eymen ve Sadık ile gidiyoruz. Burası Başgöze'nin yolu. Buradan traktör geçmiyor. Geçen yıl yaptık. Tekrardan bozuldu, sel geldi. Bu yolun ortasında şu taş çıktı. Ramoklu dönemiyorum şu tarafından. Hadi oğlum gidelim. Yer, yer oğlum hadi. Arkadaşlar kanalıma abone olmayı unutmayın. Yerimiz Şebinkarahisar Giresun Tamdıra Mahallesi. Hayvanlarımıza bir süredir bakamıyorduk. Artık bundan sonra müsaitiz. Ee, tarla tapan zamanında bakamadık. Bir dönem belim ağrıdı.
Baba
Alı yok, ayı yok orada. Bir dönem belim ağrıdı. Ee, bir haftada İstanbul oldu. Ama bundan sonra artık hayvanlarımıza daha fazla ilgileneceğiz. Danalarımın bir aydır yem bitmişti. Yemciye götürdüm. Kendi buğdayımı bıraktım. Üste bir lira farkla, bir, bir buçuk lira gibi bir farkla iyisinden buzağı yemi aldım. Süt yemi aldım. Ama tabii iyisinden aldım. Normalde işte farksız da oluyordu ama iyisi oldum mu şey diyor. E, iyisi olması gerekiyor. Çünkü hayvana iyisini yedirirsen daha iyi gelişiyor. Burası Başgöz arkadaşlar. Burayı biz biçtik. Otunu kaldırdık. Burada yaklaşık şöyle dört beş parmak kalınlığında bir su var. Orada da buzdolabı var hayvanlarımız için. Efendim. Evet, buradan yukarı da ben traktörle çıkıyorum işte. Oradaki taştan geçemediğim için buradan böyle çıkıyorum. Üstten bağlanıyorum yola. Arkadaşlar. Aynı zamanda da atımız kayıp. Bugün en son öğlende görülmüş. Öğleden sonra at yok. Babam bayağı bir aramış. Ben de traktörle bir yolda gezdim. Ama ben de bulamadım. Dürbünle baktın mı sen? Sen de göremedin. Eymen de dürbünle bakmış. Sadık sen ne yaptın? İzini mi baktın sen de? İzini bulabildin mi? Sadık da izini bakmış.
Ben baba
Evet bakmış. Sadık izini bakmış, bulamamış.
baba.
Arkadaşlar burada da domuzlar gece mesaisi yapmışlar. Bakın burası hafif sazaklık bir yer. Hemen geliyorlar buraya. Burada domuzlar burayı eşiyorlar. Aynı zamanda da burada yatıyorlar. Bakın burası. Ben bir gün akşam ezan okunmadan buraya gelmiştim. Burada domuzlar. Bir baktım ki iki tane.
Beni gözlüyorlar. Arılar da su içiyor aynı zamanda.
Baba, baba, Bat, baba, bat, bat,
Efendim. Evet. Batıyor orada.
baba, bat.
Hadi gidelim. Evet arkadaşlar, Başgöz'ü de bulamadık. Kenan ağırlığına geldik. Recep suya baksana ne kadar kalmış. Burası tutların dibi. Buraya gece ayı, kurt, domuz geliyor aynı zamanda. Keçiler su içmeye geliyor. Efendim? Tamam Recep abi, sür hadi. Sür hadi Recep. Şunları sürsene. Recep de geldi. Şimdi Tosun'la bu düveyi ben götürüyorum. İleride de mallar var. Onları da toplayacağım. Recep de şurada. Arkadaşlar. Taş attı düveye. Orada birkaç tane hayvan var. Onları sürecek. Oha! Hah! Bundan sonra şimdi bizim malımız. Bundan sonra işte Başgöze, Kenan Ağırı. İşte buralarda yayılacaklar. Bu aya kadar yayılmadılar buralarda. Bundan sonra işte buralarda biraz daha iyi ot var. İşte burada da kışı getirecekler. Oha! Oh, oh, oh! İnekleri yola düşürdük. Şimdi sürüyoruz. Tamam oraya geçsin. Başgözünden ayrı gideceğiz. Hadi. Recep abin de oraya indi bak. Hadi gel. Bak oradan geldiğimiz yoldan gideceğiz hadi. Hah. Tosun inat etti. Gelmeyeceğim dedi. Ben de bıraktım arkada. Ne oldu? Sür hadi sür. Oha! Oh! Efendim. Hadi şu yol boyu gideyim. Neyse Re- Recep. Bekle, şu arkada da iki tane var. Oh!
Ah, baba! Ay! Baba!
Ha, düve geliyor değil mi? Evet, düve geliyormuş arkadaşlar. Oha! Oh! Gel Sadık, gitme Sadık. Gel buraya gel. Gel. Evet arkadaşlar, başladığımız noktaya geri geldik. Çalıların, çortların içinde malları zorla getirdik aşağıya. Recep geldin mi lan?
Geldim.
Çocuklar inekleri götürüyorlar. Atı yine bulamadık arkadaşlar. At yok.
Ha, taş atıyorlar. Harmana geldik arkadaşlar. Bizim melekler. Şu muşamba olan e, balyalar. Oha! Eymen taş at.
Taş at Eymen. Tekrar at.
Dur arabaya vurursun dur. Eymen daha atma oğlum, arabaya vurursun. Sadık da ta aşağı indi.
Sadık.
Arkadaşlar malları bağladık. Ama üç tane inek yok. Bir de karnım acıktı ki. Bana bu akşam bu iş eziyet. Üç, altı, yedi, üç tane de yaşar yok. üç inek, üç yaşar yok. Akşamüstü. Aç karnına da şimdi hiç mal bakılmaz. Ha! Gel bakayım. Gel kızım. Gel kızım. Bak önümde direniyor. Koskoca çevirmede. Aksiler ya. Şimdi harmana geldiler mi acaba? Oraya bakacağız şimdi. Evet arkadaşlar. Tekrardan ineklere bakmaya gidiyoruz. Altı tane yok. Karnımız acıktı, ölüyoruz. Çocuklarla birlikte evden bisküvi aldık. Bisküvi yiyoruz. Çocuklar buradan mı gidek, buradan mı? Oradan gidecekmişiz. Buradan gidecekmişiz. Bugün de biraz yorulduk. Karnım da aç. Buraya yukarı çıkmak benim için şu anda ölüm. Hayvanlar güzel de eve gelmeyince böyle kötüler arkadaşlar. Hele böyle aç karnına da hiç tavsiye etmem. Geliyor. Evet arkadaşlar. Ezan okundu. Gece oldu, biz daha yeni getirdik. Daha biri de arkada gelmedi. O fındığın dibinden öbür fındığın dibine geçtiler. Bugün gelmeyeceğiz de gelmeyeceğiz diyorlar. Hah! Atımız da kayıp. At da yok. Atın başına bir iş geçti de bakalım. Arkadaşlar haberdar ederim size. Ben inekleri bağlayayım arkadaşlar. Dikkat edin kendinize. Görüşmek dileğiyle kanalıma abone olmayı unutmayın.